Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türk güzel ve loncuların olan bir zekalaydan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir zekalayın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüler YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.